Soru beş. Bir pozitif tam sayının çift sayı olan pozitif bölenlerinden ikisinin çarpımı sayıya eşitse bu sayıya çiftgil sayı denir. Örneğin on iki sayısının çift sayı olan pozitif bölenlerinden ikisi iki ve altı olup iki çarpı altı on iki olduğundan on iki çiftgil sayıdır. Buna göre iki basamaklı sayının kaçı çiftgil sayıdır? Şimdi on iki iki çarpı altı diye yazılıyor. Mesela sayılardan birisi on iki. Tamam. Ee, mesela on dört, dikkat ederseniz iki çarpı yedi. Bu on dört sayısı e, çift sayı olan pozitif bölenleri, e, pozitif bölenin biri tek biri çift olmaz. on altı iki çarpı sekiz bu tanıma uyar. Bakın on iki oldu, on altı oldu. Yine on sekiz de uymaz çünkü iki çarpı dokuz biri tek olduğu için uymaz. Bakın yirmi iki çarpı on uyar. Dikkat ederseniz sayılar dörder dörder gidiyor. <clears throat> En son sayı da doksan altı olup buradaki terim sayısı soruluyor. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı dört artı bir. doksan altıdan on iki çıktı. seksen dört dörde böl yirmi bir, bir ekle. yirmi iki tanesi çiftgil sayı olur. Doğru seçenek Ceyhan'dır.